Hemen içerisine şöyle etlerimi atıyorum. Mercimeğimizin suyunu süzüp hemen mercimeği atacağım. Evet, şu an sizin karşınızda açacağım. Ay, ay. Bir yanlışlık oldu. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar size bunu kızartırken göstermezsem olmaz dedim. Bir de kızartırken göstereyim dedim size. Sadece yağın üstüne böyle atıyorsunuz. Ve kızarıyor yavaş yavaş.
Atma.
Bir de yanına Rana cacık yaptı. Sağ olsun Rana çok yardımcı oldu.
Oo.
Benim biraz tansiyon gidip geldi.
Ya.
O yüzden ben biraz dinlendim.
Sonra.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır arkadaşlar böyle bir tarif videosu yapmamıştık. O yüzden bugün böyle bir değişiklik olsun istedim. Sizinle beraber arkadaşlar bugün shami tikki yapacağız. Yani aslında etli mercimek köftesi de diyebiliriz buna. Türkiye'de de yapıyorlar ama buranın da böyle köftesi gibi yapılıyor. Kızartılıyor ve çok güzel bir şekilde yeniliyor. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Bugün ev vlogu yerine böyle değişik bir tarif vereyim dedim sizlere. O zaman videomuza başlamadan önce videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada bugün biraz ruj sürdüm böyle kendime, biraz renklendirdim kendimi. Bugün çok işim vardı gerçekten. O yüzden bütün işlerimi yapıp arkadaşlar ondan sonra bu tarife geçeyim dedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar tarifimizi nasıl yapacağız? Tarifimiz için neler gerekli size onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii ki de bir tane böyle tencere gerekli hepinize. Düdüklü tencere lazım. Evet arkadaşlar size gösterebildiğim kadar şöyle şu baklagilleri göstermeye çalışacağım. Şu baklagilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bundan yarım kilo aldım. Yarım kilosunu böyle sabahtan arkadaşlar 4-5 saat kadar bunu suda beklettim ben böyle, tamam mı? Size hatta daha yakından göstermeye çalışayım. Durun. Arkadaşlar size şöyle yakından göstermek istedim. Şöyle görebilirsiniz yakından. Bu mercimeği, bu baklagili bulabilirseniz mutlaka tarifimi deneyin ki eminim bulabilirsiniz. Bulmak o kadar zor olmayacaktır. Ve burada arkadaşlar önceden yıkanmış olan böyle dana etim var. Kuzu başı şey de diyebiliriz. Ne diyorlar ona? Ay ne diyorlar unuttum şimdi. Tamam boş verin ne dendiğini. Böyle etim var arkadaşlar. Bunu yarım kilo kadar var, tamam mı? Bu arada kemik yok etimde. Şöyle sadece et var. Normalde ben bunda başka bir yemek yapmayı düşünüyordum ama bunu yapayım dedim. Çok lezzetli olduğu için. Bunları ben tekrardan bir yıkadım ve şöyle arkadaşlar suyu süzülsün diye buraya bıraktım. Ve şimdi arkadaşlar Size göstereceğim nasıl şey yapacağımızı. Burada ne var? Burada arkadaşlar, bir dakika. Şimdi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bunları biraz ben böyle dövdüm. Sadece sarımsağı böyle bütün halde attım. Bu da ağzımıza gelmesin diye yaptım. Ve burada sivri biberlerim var. Şöyle şunların hemen kabuklarını böyle yukarıdan şey yapıp içerisine atıyorum. Arkadaşlar diğer biberden az kullanacağımız için bu biberden fazla atabilirsiniz. Bu zaten çok sağlıklı bir şey yani. Kırmızı biber kullanmasak daha iyi hatta. Evet. Biberlerimizi de attım içerisine. Bu arada tencerenin içi görünsün istiyorum. Hemen içerisine şöyle etlerimi atıyorum. Mercimeğimizin suyunu süzüp hemen mercimeği atacağım. Bu aşamaya kadar çok kolay gerçekten. Bundan sonrası biraz zor arkadaşlar. Evet. Şimdi baharat kutumuzu çıkartıyorum. Baharat kutumuzdan bir kaşık şöyle tuz ve pul biber bitmişti. Şöyle pul biber aldırdım bir tane. Onu açıyorum hemen. Bir kaşık da pul biberden atıyorum.
Evet, şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir kaşık da pul biber atıyorum. Ve hemen eti gideren kokular için kullanılan şu diğer baharatlardan kullanacağım. Bu baharatlarımın birkaçı bitmiş. Ben hemen geliyorum. Şöyle arkadaşlar bir paket bundan almıştım erzak paketinde. Şöyle gördüğünüz gibi bunlardan atıyorum. Bunların ismi ne bu arada? Ağaç kabuklarına benziyorlar. Ama ağaç kabuğu değiller tabii ki de. Şöyle. Bir tane daha atsam yeterli. Onun dışında bunu buraya böyle şey yapayım. Şu arkadaşlar et gideren, etin kokusunu çok güzel gideriyorlar. Etin kokusu hiç kalmıyor. Bir tane daha atmak istiyorum şundan. Ve karanfil arkadaşlar. Karanfil de atıyorsunuz içine. Şöyle bir tane. Ondan sonra biraz daha bulmaya çalışacağım. Şöyle iki tane. Bir tane daha atarsak yeterli bence. 3 tane karanfil attım içerisine. Neler neler attım zaten kendi gözlerinizle görmüş oldunuz. Madem bunu açtık, bunun içine de şöyle dökeyim. Buracıkta kalsın böyle. Evet. Dolabımıza koyduk. Ay çok kötü. Baharatı bir an atınca. Şunu şöyle güzelce karıştırıyoruz. Bu arada bunu arkadaşlar çok fazla su atmamaya lütfen dikkat edin. Yoksa mahvolur yemeğiniz. <coughs> Alerjimi ne yaptı bana? Evet, bunu da güzelce karıştırdığımıza göre. Bu arada etlerimin ıslak olduğundan bahsetmiştim size. O yüzden etin suyu mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Düdüklü tencereye kapattığımızda direkt etin suyu çıkmaya başlıyor. O yüzden ben sadece bir taraftan yanmasın diye de şöyle görüyorsunuz. Çok az su ekleyeceğim üzerine. <coughs> Ay çok kötü oldum. Evet. Görüyorsunuz. Çok az bir şey daha ekliyorum.
Ve Muhammed Emre hayırdır sen? Ve arkadaşlar güzelce kapağını kapatıyoruz şimdi. Düdüklü tencerenin kapağını kapatıyoruz. Size göstereceğim nasıl kapatılıyor. Al, al Muhammed Emre. Bir taraftan da çocuklarla uğraşıyorum. Bakın. Düdüklü tencerenin kapağını bakın böyle oturması lazım. İyice oturması lazım ki kapansın. Böyle kapandı şimdi. Şimdi böyle kapandı. Bunun şeyi nereye koydum ben? Düdüğünü de böyle, iki düdüğünü de böyle kapatıyorum. Ve yüksek ateşte pişmeye bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce bir düdüğümüz güzelce ötmeye başlasın. Ondan sonra saat tutacağım. 12 dakika kadar bunu pişireceğim güzelce. Şu anda daha pişmiyor. Düdüklü tencerenin düdüğü dönmeye başladığında pişmiş olacak. Pişmeye başlamış olacak. Ondan sonra 12 dakika boyunca bunu güzelce düdüklü tencerede pişireceğiz. Evet. Tam arkadaşlar 12 dakika oldu. 12 dakika olunca hemen böyle kapattım zaten sizin karşınızda. Şimdi biraz soğusun, daha sonra şunu kaldıracağım. İçinden bir sürü böyle duman çıkacak. Göreceksiniz. Evet, şu an sizin karşınızda açacağım. Ay, ay. Bir yanlışlık oldu. Görüyorsunuz değil mi? İçinde biraz su da var. Şimdi kontrol amaçlı bakıyorum ve görüyorsunuz. Bir de eti kontrol edelim. Et olmuş mu olmamış mı diye nasıl kontrol edeceğim şu an? Tamam, şu kaşıkla şöyle bir bakayım. Tamam, şunu bir alayım. Şöyle bir kontrol yapalım. Ay çok sıcak. Bu arada çok sıcak gerçekten. Sanki et bir 5 dakika daha olsa bu çok iyi olur bununla beraber, etle beraber. Çünkü içinde suyu da var. 5 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi 5 dakika daha böyle şey yaptım. Düdüklü tencerede pişirdim ve çıkardım. Şimdi başka bir tencereye çıkarıyorum bunun hepsini. Bu arada bakın görüyorsunuz yumuşacık oldular hepsi.
Önce şunu bir çıkaralım, daha sonra size anlatacağım nasıl yapacağımızı. Şimdi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. İki işlem yapabilirsiniz. Ya bunu makinede güzelce geçirebilirsiniz robottan ya da bunu arkadaşlar güzelce böyle dövebilirsiniz. Ben de makine olmadığı için ben döveceğim. Ama önce içine attığım şöyle büyük büyük baharatları dışarıya çıkartacağım. Ondan sonra bunu güzelce döveceğim arkadaşlar. Daha sonra dövdükten sonra zaten böyle tam bir köfte haline dönüşecek. Sonra baharat falan ekleyeceğiz vesaire vesaire. Önce baharatları güzelce çıkaralım bakalım içinden. Bu arada size birazdan bir sürprizim var arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir sürpriz daha var.
मम्मा,
मैं खाना बना रहा हूँ अभी, पता है कि नहीं, वीडियो भी बन रहा है।
अच्छा आपको पता है मैंने ना सच बकरी जमा किया।
अच्छा ठीक है, पीछे हो जाओ। Evet arkadaşlar, şimdi bende böyle bir şey var biliyorsunuz. Ben bununla normalde böyle zencefil, sarımsak vesaire dövüyorum. Bugün bunu döveceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu güzelce böyle dövdüm. Bu şekilde olması lazım bunun. Etlerin böyle şey olması lazım. Yumuşak ve dövülmesi lazım, tamam mı? Şimdi biraz tadına bakacağım. Tadı gayet güzel. Bir de acısına falan baktım. O yüzden ne kadar acı atacağız diye. Baharat kutumuzu çıkarıyorum. Şimdi içerisine artık hangi baharatları atacaksam baharat ekleyeceğim. Şu kaşığı kullanabiliriz, temiz çünkü. Tabii ki de tuz. Bir kaşık şöyle tuz ekliyorum. Çok az bir şey arkadaşlar. Toz biber. Kişniş tozu. Zerdeçal. Ve Ve arkadaşlar zira falan ekledim. Bunları güzelce yoğuralım. Şimdi arkadaşlar son olarak böyle maydanoz aldım elime güzelce. Maydanoz doğrayacağım üzerine. Ve arkadaşlar köfte harcımız hazır. Şami tikki harcı hazır oldu şimdi. Şunu şöyle elime alıp böyle yuvarlak şekilde şöyle. Şöyle görüyorsunuz bu şekilde böyle tabağıma diziyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Rana geldi ve ben de Rana'ya dedim ki madem sen geldin o zaman bu işi de sen hallet. Rana biraz ince ince yap, tamam mı? Sen daha güzel yapıyorsun hem. Ben de biraz dinleneyim, yoruldum. Sana kolay gelsin.
Tamam.
हट मैं क्यों उसको।
Arkadaşlar size bunu kızartırken göstermezsem olmaz dedim. Bir de kızartırken göstereyim dedim size. Sadece yağın üstüne böyle atıyorsunuz. Ve kızarıyor yavaş yavaş.
Atma.
Bir de yanlarına cacık yaptı. Sağ olsun Rana çok yardımcı oldu.
Oo.
Benim biraz tansiyon gidip geldi.
Ya.
O yüzden ben biraz dinlendim.
Son nefes kadar boy benim.
Çok iyiydim aslında. Sonradan biraz tansiyonum bir şey oldu. Bilmiyorum ne oldu. Sonra ben biraz uzandım arkadaşlar. Kısık ateşte böyle pişireceğim bunları. Altı böyle kıpkırmızı olacak böyle. Cacığı göstersene ya. Gösterdin mi cacığımızı?
Hmm.
Ekmekler de hazır. Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. O zaman ben artık videomuzu burada kapatayım mı yoksa... Arkadaşlar çocuklar biraz kavga yapmışlar. Neyse ki problemi çözdük, barıştırdık onları. Şimdi ben de artık videomu kapatıyorum. İnşallah bugünkü videomuzu sevmişsinizdir. Ben yaptım ama siz de yapın. Bir kere evinizde deneyin. Çok güzel oluyor. Böyle görüyorsunuz yavaş yavaş pişiriyoruz ve sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Bununla beraber burger de yapılıyor. Shami tikki burger. Belki onları da yapabilirim. Bir iki gün sonra çocuklara yapar veririm. O zaman onun da size nasıl yapıldığını gösteririm. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İnşallah yarınki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.